Barış Alper Yılmaz'ın Suudi Arabistan'a transfer olma ihtimali yaz transfer döneminde kapanmadı. Milli oyuncunun devre arasında da bu ülkeye satılabileceği konuşuluyor. Galatasaray, Lookman'la yakından ilgileniyor. Sarı Kırmızılıların adı aynı zamanda Rodrygo ve Rafael Leao ile de anılmıştı. Ayrılmak istiyor, yıldız bir kanat oyuncusu arayan Arsenal, hem Rodrygo hem de Rafael Leao'yu listesine ekledi. Bu sezon Real Madrid'de gözden düşen Rodrygo, devre arasında takımdan ayrılmak istiyor. yirmi dört yaşındaki Brezilyalı futbolcunun mukabelesi otuz Haziran iki bin yirmi sekizde tamamlanacak. Real yönetimi, yeterli bir teklif gelirse bunu değerlendirecek. Eş zamanlı pazarlıklar, Arsenal, senelerdir Milan'dan ayrılacağı konuşulan Rafael Leao konusunda da adımlar atabilir. İngiliz ekibi, bu iki futbolcudan birini kadrosuna katmak istiyor. Eş zamanlı pazarlıklar yapılması bekleniyor. Şartları daha uygun olan tarafla mukabele imzalanacak. Devre arası transfer dönemi oldukça hareketli geçecek.